İskenderun Hürriyet İlkokulu'nda kaymakam ve öğretmenin buluşması duygu dolu anların yaşanmasına neden oldu. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yıllarında Mersin'in Mut ilçesi Köselerli köyünde bulunan Turhan Akay İlkokulu'nda öğretmen olarak görev yapan Nurhan Seven'i dönemin öğrencisi bugünün kaymakamı Mehmet Sert, ilkokul öğretmenini bulmak için harekete geçti. Altınözü Kaymakamı Mehmet Sert, İskenderun Hürriyet İlkokulu'nda görev yapan ilkokul öğretmeni Nurhan Seven'i okulunda ziyaret etmek için harekete geçti.
Hoş geldiniz.
Bir tek şey gelen dedik sınıfımıza.
Çok güzel.
Altınözü'nden İskenderun'a gelen Kaymakam Mehmet Sert'e, İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Haytas, Altınözü İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Güner, Okul Müdürü İmadettin Oğuz eşlik etti.
Ozan.
Sınıfta ders işleyen öğretmen Nurhan Seven'in kapısını çalıp içeriye giren yirmi altı yıl önceki öğrencisi bugünün Altınözü Kaymakamı Sert'i önce tanıyamadı. Ardından ise onu tanıyınca oldukça mutlu oldu.
Değil mi? Bak çikolata getirdik öğretmenimize şeker.
Olabilir. Gözlerden tanıyorum sizi.
Eski öğrencisine hasretle sarılan öğretmen Seven duygu dolu anlar yaşarken mutlu olduğunu dile getirerek eskiden de hep gülerdin, çok mutlu bir çocuktun, şimdi de böylesin, seni gözlerinden tanıdım dedi.
Ay hiç hep gülerdin değil mi? Gülerdiniz. <laughs> Ay evet ya. Tanıdın mı? Ya.
Altınözü Kaymakamı Mehmet Sert öğretmenine sarılarak sizleri iki bin on dokuz yılından bu yana arıyordum. Gerçekten çok mutlu oldum diyerek eski günlerini öğretmenine tek tek anlattı.
on dokuzdan beri arıyorum.
Öyle mi?
Ama burada tesadüf bir şey.
Aa, tabii sosyal medyada falan eski soy isimle mi aradınız? Hiç e, sima hiç değişmemiş, gülen yüzler. Aynen.
yirmi altı yıl sonra gelen buluşma hem hüznü hem de mutluluğu bir arada yaşattı.
Yaşandı mı acaba?
Tanıdınız mı? Ee, şey, çünkü değişiklikler oluyor, yaşlanıyoruz artık. Kaç yıl geçmiş üstünden.
Değişmişsiniz tabii illa ki.
Tabii değil mi?
Tanıyorum.
Bakalım. Tanıyorum tabii ki. Ee, aynı sınıfta Yusuf vardı. Yusuf Eskioğlu.
Evet, değil mi? Bahsettim.
Kastamonu'da karşılaştım. Ha, doktor anlatmıştım. Kastamonu'da oğlum hastaydı. Gittim acilde. E, doktorun konuşmasını falan tanıyorum ben. Ya dedim ben tanıyorum sizi bir yerden. O beni tanımadı ama ben onu tanıdım hemen. Ben Yusuf Eskioğlu dedi, bana hep şarkı söylettirirdiniz. Sesin çok güzeldir dedi. Kankaydınız siz. Bir de şey vardı, onu da çok net hatırlıyorum. Veysel vardı. O da hep Keloğlan'ın şarkısını söylerdi, hatırlar mısınız?
O öldü.
Allah rahmet eylesin.
O hatta e, şeyi söyledi.
O da çok güler yüzlü bir çocuktu.
Murat, Murat Vekil'in Dönüm şarkısı yeni çıkmıştı.
Evet. <laughs> Çok gururlandım.
Ama sesi, sesi çok güzeldi.
Çok güzeldi. Hep şarkı söyledim sınıfta. Çocuklar, benim öğrencim, eski öğrencim. Bir hoş geldin deyin. Ne kadar büyümüş değil mi? Kaymakam olmuş. Siz de inşallah e, böyle büyü- büyüyünce güzel meslek sahibi olursunuz. Hepiniz. Çok sevindim.
Kaç yıldır
E, dokuzuncu yılım. Aha.
Orada
Resimleriniz var bende. Çok sevindim.
kaç yıldır
E, dokuzuncu yılım. Aha.
Orada.
Resimleriniz var bende.